Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Sultanın Günlüğü'ne. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben de iyiyim, Allah'ıma çok şükür arkadaşlar. Bugün mutfağımı temizlemeye karar verdim. Mutfağım çok kirli arkadaşlar. Yağ içinde kaldı. Aspiratör öbür tarafta. Ondan bu ocağın altında aspiratör yok arkadaşlar. Ondan çekmediği için tüm buraya yağ oluşuyor. Ondan sonra ben de işe gittiğim için silemiyorum arkadaşlar sık sık artık. Ben de dedim bugün bir sileyim dedim arkadaşlar. Hep beraber silelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle suyumuzu alalım. Sıcak suyumuzu. Sıcak suyumuzun içine karbonat koyacağım arkadaşlar. Şöyle dolaplarımın yüzüne karbonat koyacağım. Suyum yeterli. Şöyle koyayım. Bu da yeterli. Biraz da sirke koyacağım. Beyaz sirke. Canlarım. Şöyle biraz da sirke koyuyorum. Yağ çözücü de var arkadaşlar. Önce yağ çözücünü dökeceğim. Fısfıslatacağım. Şöyle bezimi ıslatayım. Karbonat suyuyla sirkeli suda. Kameramı ayarlayayım dolaba doğru. Şimdi arkadaşlar kameramı böyle ayarladım. Yukarıya doğru görüksün diye. Tek başıma çektiğim için anca bu kadar olacak. Şöyle bir fısfısı yapalım. Yağ çözücünü. Süngerine şöyle ovalayalım bir. Pırıl pırıl olsun. Acayip yağlanmış. İşte çalışınca da böyle kendi evine zor oluyor. Arkadaşlar böyle bırakmak ama çalıştığımız için mecbur. Şey demiyoruz. Bakamıyoruz. Ay günüm.
Şundan da kuruluyorum arkadaşlar. Şimdi de kurulamasını yapıyorum. Pırıl pırıl oldu. Ay silince ne güzel oluyor. Vallahi elim yapışıyordu yağdan. Şimdi de şu bölümünü yapayım. Canlarım, şöyle dönelim. Bir bezimi ıslatayım. Temizleyeyim bezimi. Yine süngerimi alayım. Aspiratör burada işte arkadaşlar. Ters yapmışlar aspiratörü. Ocağın altına yapmamışlar. Burada aspiratör ne arıyor bilmiyorum ki. Çalışsa da oraya hiçbir faydası yok. Ben de kullanmıyorum. Faydası olmadığı için arkadaşlar.
Üf, yandım ama çok sıcak. Hırkamı da çıkartamıyorum arkadaşlar, alışkanlık. İşte ben yeleksiz, hırkasız fazla gezemiyorum. Geçen unutmuşsun bir videoda. Ondan sonra yeleksiz çıkmışım, çıkamıyorum ya. Onu da böyle işte üstüme giyince yaz günü sıcak bunaltıyor. Aman şey diyeyim de. Ya yağlı olunca insanın içine sinmiyor Şaban.
E sen de temizle işte.
İş temizliyor. Hem iş hem ev işi. Aha düştü.
Neyi düşürdün yine?
Şey düştü. Askılık. Aman düşerse düşsün. Vallahi belli oluyor ha.
Neyi belli oluyor?
Sildim iyice. Pırıl pırıl oluyor.
E temizlik imandan gelirmiş.
Evet, değil mi?
Aslan yattığı yerden belli oluyormuş.
Doğru. Atasözleri. Sen ne yaparsın? Sen kirli olan yerleri sevmiyorsun tabii.
Sevmem.
Bu kadar mı olur insan erkek olunca? Bu kadar mı temizliği bilir? Hı?
Erkek olmayan erkek adam temizliği bilmiyor muymuş?
Ay düştü ödüm lan. Halıya Ne dedi?
Erkek sanki temizliğin ne olduğunu bilmiyor mu?
Oo.
Sade kadınlar mı biliyor?
Allah'a. O da gitti. Bunları tornafidayla sök gitsin. Yeniden alalım.
Ay, ışıldadı. Gerçekten ışıldadı. Yoruldum lan. <laughs> Dinleneceğim bir kapat. Ocağımı da sileyim, bu taraftan böyle gideyim. Ocak yağlanmış. Ne yaptın sen yokken sen?
Ben menemen yaptım burada.
Yağ sıçramış.
Yağ sıçram, ocağa yağ sıçramış. Ben sabah bulaşıkları yıkadım, ocağı ellemedim.
Ya bulaşıkları yıkamışsın, sağ ol, Allah razı olsun, kendi bildim.
Siz gezmeye gittiniz, ben bulaşık yıkadım.
Akşam oğlanın evinde yattım. O yüzden eşim de kendi yemeğini yapmış. Bulaşığını yıkamış. Beni aradı mı aramadı, ne güzel. Gözüm arkamda kalmıyor arkadaşlar. Yemeğini falan yapıyor, yiyor ben yokken. İyi oluyor tabii ki Şaban'ı. Böyle erkekler de kendini idare edecek yemeğini falan biliyor musun?
Ben kendim idare ederim.
İyi oluyor tabii ki. Ne güzel. Ama bak ocağımızın altı kirli değil. Değil mi?
Ocağın altındaki yağ nereden gitsin?
Girmez mi ocağın altına yağ? Aa.
Nereden girecek?
Ay, şeylerden şuralardan akıyor, sıçrıyor. Yalnız çayı taşırmışım. Buraya su birikmiş.
Çayı taşırmadım ben.
Ama orada su göllenmiş.
Belki bulaşıklar yıkarken hemen gitmiştir.
Su kaçırmış. Bak. Buraya kaçmış.
Şeyden kaçmıştır. Bulaşığı yıkarken belki.
Durularken mi?
Hı.
Bir de şöyle süreyim. Hı. Lan Şaban yaklaştırma. Niye yaklaştırıyorsun?
Zaten iriyim, beni temelli kocaman göstereceğim bak. Ben yeleğimi niçin çıkartamıyorum? Kilom var diye çıkartamıyorum yeleğimi ben.
Kilon varsa azıcık ekmeğe kısacaksın.
Ekmeği kısıyorum da benim bünyem yapıyor. Ne yiyorum lan?
Bünye yapmaz, kısacaksın.
Bütün çalıştığını mı yiyorum ben seni?
Aynen.
Ay maaşım bitiyor. <laughs> Benim bünye yapıyor, bünye. Sen öyle diyorsun ama benim bünye.
Sen yeme ekmeğe azıcık az ye, bünye yapmaz.
Vallahi bünyem yapıyor. Gerçekten bak doktor söyledi bana. Bak. Sen bana inanmıyorsun. Doktor söyledi.
Yani sen şimdi su içsem de mi yarıyor diyor.
Yok dedi ki doktor bana, senin dedi şey çalışmıyor dedi. Boğazda triyotlar oluyormuş.
O doktordan evvel sen kendin doktor olacaksın.
<laughs> O triyotlar çalışmıyormuş benim. Dilim dönmüyor triyot. Diyor mu lan? Diyebiliyor musun triyot değil? Hı?
Hı hı.
İyi. Demişim. Şuraya da yapayım. Çamaşır suyu kullanmayacağım bugün. Karbonat kullandım. Sirke. Ondan sonra çamaşır suyunu bugün kullanmadım. O da zarar veriyor ya. Suyumu değiştireyim de aşağı dolaplarda temiz suyla silelim. Vallahi güzel oldu ha. Dur aşağıya da kabartma tozu koyayım. Aman kabartma tozu diyorum ya, karbonat koyayım. Aklım kabartma tozuna gidiyor. Sirkemi de koyayım yine. Bu benim temizlik sirkem. Bak nasıl kabartma tozu bile köpürüyor. <laughs> Sen de içini mi çekiyorsun?
Ya nasıl şey yapıyormuş diye ona bak.
İyi. Namazından geldi, şimdi bana yardımcı oluyor, videolarımı çekiyor da. Ondan sonra deminden zorlandıydım da. Şimdi eşim çektiği için biraz iyi oldu bana. En azından videomu şey der. Şöyle. Yağlanmış kuzum.
Şu bölümünü sildim sen yok gene.
Nereye?
Aha şu yanını sildim sen yok gene.
Beni bekleyeydin.
Ya dedim ya akşam oluyor. İşim var daha.
Ne akşamı daha saat kaç? 2, saat 1:30 2.
<laughs> Olsun. Akşam oluyor. Şimdi bezini alıyor. Hırhamı da çıkartamıyorum ki alışkın olmayınca.
İyi çıkartma.
<laughs> Yandım çıkartmayınca da.
Camı niye açmadın?
Cam, gürültü geliyor camdan. Araba sesleri durulmuyor ki. Sildikten sonra açarım artık. Heh, tertemiz oldu. Bizim buralar boş.
Ne boş olsun ne sanki ne var ne var ne var.
Her tarafta olacak diye öyle ki. <laughs> Boş boş oralar. Tamam. Çekiyor. Telefonda bir sorun oluştu arkadaşlar, kusura bakmayın. Dosya doldu dedi. O yüzden çek, kısa kısa alacağım, şimdi çekemeyeceğim ha. Şuraları bir değiştirsene ya.
Oralara bir kulp alayım da.
O yok yok yapmıyorsa.
Unutuyor.
Sanki çok para, 1 milyon.
Ya parasından değil, unutuyor mu? Unutuyor.
Baksana açılmıyor ne. Açılırken uf.
Yavaş bırak kapılarını.
<laughs> Kırılırsa ev sahibi bize dolap ödettirir.
Hep kontratta yazılı zaten kiranın şeyleri. Bak açamıyorum, elim kaydı. Poşetimiz ne kalmamış, çöp poşetimiz ne. Vallahi şimdi şey dolarsa yine yarıda kalırım. Üf. Yavaş bırakıyorum. Şimdi de kurulayım da bitirelim işimizi. Üf. Hah, bitti. Sen gelmeden ben o yanını sildiydim. Bizim ev dolaplar çok ya. Hepsini çekemedim değil. Ha, orayı çekmeden sildim. Üf. Şu sünger de iyi oldu bana, biliyor musun? Şu büyük yineli. Şımarıkta. Bir daha hep ondan alacağım.
Al.
Hem kullanışlı hem de iyi. Yandım değil mi? Pancar gibi oldum, kıpkırmızı. Şimdi şunları şöyle koyayım. Bir dakika. Arkadaşlarıma vedalaşayım. Şunları koyayım da. Çok sıcak ya. Gerçekten sıcak. Bunu da yerine koyayım. Şimdi vedalaşacağız mı? Hı? Terim var. Arkadaşlar, ben abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı, aboneyi, beğenileri bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler dilerim.